Ya sus kanka, lütfen sus. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sıkılıyorsun.
Sıkılıyorum.
Niye küfür ediyorsun? Arkadaşlar köy buldum. İki tane. Yağmaladım bir tanesini. Öbürküsünü buldum. Bir evi arayışım var. Bir görseniz. 50 yıl aradım. Turuncu yatak buldum. Akasya şeyinden. Sus kanka, küfür etme artık, yeter. Arkadaşlar pembe koyun buldum. Evet, küfür ediyorum kanka, sus artık. Arkadaşlar bu kadar köyden bu kadar şey.
Abi
Bunlar bu. Ve şunla şunu buldum ve şunlar. Şu kaktüsü de çöl biyomundan aldım. Bunları da aldım. Çöl biyomundan alamadım bunu. İki tane bunları da yolda buldum. Şimdi koyalım. Şu karpuz da buldum o şeyde.
Abi bizim bulduğumuz şey nerede?
Löpen gel, löpen löpen, löpen, löpen löpen.
Ortak.
Efendim kanka.
Bizim bulduğumuz şey nerede?
Aa, bu eşyalar olmaz. Neyi bulduğumuz şeyler?
Hani var ya biz gül aramıştık. Orada bir şey bulmuştuk.
Gül burada.
Lan gerçek dünya diyorum. Dünya gittik ya.
Ne gerçek dünya?
Hani
Ha şey, gelincik mi diyorsun?
ha, orada yeşil büyük bir şey bulmuştuk. Yeşile taş doldurmuştuk.
Ha.
O nerede?
Merdivende kanka.
Ne?
Merdivende bloklar. Şunları şu TRT koyalım.
Önemli mi?
Merdivende. Elleme oğlum onları sen.
Yok, ellemiyorum ki.
Şunu şuraya koyarız. Samanların hepsini buraya koyarız. Ama bir samanlardan bir 4 tane alayım. 4 tanesini şöyle hop yap. Ekmek yazalım buraya. Ha, tıklayalım. Ekmek.
Aa, top. Aklıma geldi. Çok teşekkürler.
Şöyle tıklamam lazım sadece. Tam böyle daha kolay oluyor. 12 tane ekmeğimiz var. Şunları niye eklemedim? Şu pusulayı eklemeyeceğiz. Bu sandığı buraya eklemeyelim. Bu hoş boş haritalara ekleyelim. Boş haritaları.
Oh be. Yarın okul yok.
Bunlara.
Yarından sonra okul yok. Yarından sonraki günden sonraki gün okul yok.
Sen ne anlatıyorsun?
E salı gün, oğlum ben salı gün okula gitmiyorum.
Sen nasıl gitmeyeceksin?
Niye? Okul yok ya oğlum.
Ha doğru. Salı günü ben gideceğim.
Sen git çabuk, sen görevlisin.
Ben görevliyim. Ama o kadar da görevli değilim ya. Haberler çıkamam.
Haberler çıkıyor mu?
Arkadaşlar yeni bir şey düşündüm arkadaşlar. Şimdi ben buraya halı koydum. Halı koydum. Halı.
Abi sen Kral Şakir misin?
Hayır, ne alaka?
Kral Şakir taklidi yapıyor mu?
10 tane halı. Ben bu halıları alayım.
Halılar boyanmıyor bildiğiniz gibi. 1.17'de boyanmıyor yani. Şöyle pusulayı yerine koyayım. Şöyle yünler inşallah boyanıyordur. Ha tamam, yünler boyanıyor. Tamam, 6 tane. Bir de kırmızı yün.
Evet arkadaşlar. Bir dakika, bıçak nerede?
Ne bıçağı?
Bir normal bıçak.
Oğlum bizde var bayağı bir. Oğlum bende muştara var lan, sen ne anlatıyorsun?
Yok lan.
Kaça kaç ev? Kaça kaç?
Onu demiyorum, gerçek bıçak.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Ya dur. Dur kaçtı lan? 13'te, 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 13'te. 13 kaç ediyordu? 8 bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tamam. Arkadaşlar bu arada ben şey yaptım. 13 bura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam. 13'e 7. Şöyle 13.
Hani okuldaki tüm kitapları okulda mı?
1, 2, 3. Ne? Bir dakika. 13'ün yarısı kaç? 12, 6. Tam 6 ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Öyle şey yarın yarısı 6.30 yani.
Alırsın. Tam bura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam, bir şuraya. Kanka onu ben de biliyorum da yapacak bir şey yok yani. İki tane daha boya yapayım. Bu pembe gül, pembe gül diyorum. Pembe gül çok değerli pembe şey buldum çünkü.
Ne şey
Şey bulduk, koyun, evet. Koyun bulduk arkadaşlar. Fotoğrafını çektim onun. 1, 2, 3, tamam. Şu şey nerede? Çek. 4, 5 de ama çok kasıyor. Çankları düşürsek mi ya? Düşürsek mi? Çanklar çok kasıtmaya başladı. Tam yetti, tamam. Şimdi böyle 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6 işte. Neyse sıkıntı etmeyin arkadaşlar. Tam buraya, bu iki yere şey yapmak istiyorum. Uzak kapısı böyle yapılıyordu. 12 tane bu arada. Buraya Nasıl yapacağız ama bunu? Halıları koyacağız. Nasıl anlayacağım ben, hatırlayacağım burayı? Tam böyle. Bunları hatırlayacağım. Böyle ve o tamam arkadaşlar, orkidenin olsun yaptım. Bu beyaz yerler böyle. Sıkıyorum. Bunu da şöyle kırıyoruz. Böyle geldik. Ama ben demir kazmam kırılmıştı, doğru. Güneşim.
Arkadaşlar sana bir soru.
Efendim.
1966 eksi 1967 çarpı 0.
0.
Bok.
Neymiş? Neymiş cevap?
1966.
1900 ya sıfırla neyi çarparsan çarp, cevap 0. Biz sana bunu öğretemedik. Her şeyi öğrettik sana, bunu öğretemedik.
Ya bir git telefona yaz bakalım.
Tamam lan, getir lan telefonu.
Getir.
Şarjdan getir, sen getir şarja. Video çekiyorum. Adam hala bunu öğrenemedi. Abi bir tane demir var. Doğru. Şuraya bırakmışım ben demirleri. Of. Şöyle kazmam yapalım. Bu arada video dışı ben yaptım bunları. İki tane demir külçesi arttı.
Al kardeşim al.
Demirleri buraya. Ver lan. Ver yazacağım.
Yaz oraya.
Kaç?
1966.
Lan bir dakika yazacağım.
Bir dakika geliyor.
Yazıyorum hadi söyle.
1966. Hayır.
1966.
1966.
Nasıl lan? Dur.
Dur.
Da dur. 1966.
62 tane altı koy.
Tamam.
Eksi
Eksi
1 9 6 7 9 6 7.
1 9 6 7.
Dur lan yanlış yazdım.
Ya senin ağzını sıçma. 197 yazdım.
Şş, yanlış.
Kaç?
Ya ver ben yazayım.
Ya yaz hadi. Çıldırtacak beni ya. Arkadaşlar buraya şey yaptım. Buraya neydi? Şey yapacağız. Tarla yapacağız. Tarla. Buradan iniyoruz. Buradan başka bir yol var.
Bak. Abim bak. Bak ne oldu lan? Ne oldu göt?
Çarpı 0. Oğlum yanlış lan hesap makinesi.
Nasıl?
Bak bir dakika dur.
Yo.
Bir dakika dur. Bak. Şimdi 66 çarpı 0.
Oğlum 0 0. Hesap makinesini bozdun mal. Ya ben hesap ne oğlum bak 0 oğlum.
Oğlum benim telefonumda öyle çıkıyor. Babamın telefonunda öyle çıkıyor.
Telefonlar illa gerçeği sunuyor mu?
Evet.
Yalancı.
O zaman akıllı telefon denmezdi ki.
Ne?
O zaman akıllı telefon denmezdi.
Ya sen ne anlatıyorsun oğlum? Hatta oğlum o kadar çok yazı yazdım ki. Böyle çarpı şeyler falan yazdığın için karıştı kafası.
Yo.
Aynen ya, sen bilmiyorsun. Ya arkadaşlar boş verin. Şimdi
Ya ben ilk aldığımda da öyle çıktı.
oğlum bozmuşsun telefonu.
Yo, telefonun hala doğru düzgün çıkıyor.
Oğlum hata hata.
Yo, doğru.
Doğru değil.
Doğru.
Değil.
Doğru.
Şimdi birazcık toprak almam lazım.
O zaman sana bir soru daha.
Sandıklarda var mı toprak?
Sınırsız artı sınırsız.
2 sınırsız.
Hayır.
Kaç?
16.
Ya sen ne anlatıyorsun? Sınırsız diyorsun oğlum. Ters altı, ters altı desen anlarım.
Ters 8.
4. Evet.
Kanka benim sınırsız dediğim neydi biliyor musun?
Ne?
Benim sınırsız dediğim yaratık 8.
İşte. Oğlum ya sen bir bok bilmiyorsun kanka. Sen git artık git.
8.
Sen matematik bilmiyorsun kanka.
Matematik biliyorum. <laughs> Biraz bile biliyorum.
1 artı 1'i bilmek çok şey kanka, sen biliyor musun?
Evet. 2 ediyor.
Aa, bir de sonucunda bile yuh. İnanamıyorum.
Ben
İnanamıyorum bu dünyanın en zeki çocuğu.
kartı 2 de biliyorum.
Oo, her şeyi biliyor bu çocuk. Her şeyi biliyor. Pü, pü, pü.
Söyleyeyim mi?
Nazar değmesin, nazar değmesin.
4.
Maşallah maşallah çocuğa maşallah.
Söyleyeyim mi? 4.
Çocuğu böyle yalayacağız arkadaşlar.
Ben 3 artı 3'ü de biliyorum.
Arkadaşlar böyle sarı saçlı, üstü sarı böyle altı şey gibi. Böyle Umut'u görürseniz sokakta sakın olursa sakın ona güvenmeyin. Size sövebilir. Herhangi bir hareket yapabilir. Çok dikkatli olmanızı istiyorum.
Ben insanların annesini babasını yanlış bilgilendirmem. Ben çocuğa niye küfür edeyim pat diye. Bana bir şey yaparsa küfür ederim.
Sen durduk yere bana sövüyorsun ya.
E sen beni sinirlendiriyorsun.
Nerede sinirlendiriyorum oğlum seni?
Sinirlendiriyorsan da ben sinirleniyorum. Ben bak mesela ben 3 artı 3'ü biliyorum.
Ya senin ağzını sıçayım. 2 artı 2 biliyormuş. Arkadaşlar bebekler 2 artı 2'yi bilirler ya. Bu bilmiyorlar. Bu 2 artı 2 kaç?
4.
Biliyormuş ilk defa.
4 artı 2.
Matematiği mükemmel oğlum. İlk defa bir 2 artı 2'yi bile bilemez.
Ben 1000 artı 1 de biliyorum.
Kaç?
2000.
Allah Allah.
Evet.
Zaten kolay soru ki.
Tamam.
Sen
<laughs> Ben seni tanıyorum. <laughs>
Ne? Ne? Tanıdım. Özelliklerini söyle.
Özellikle hızlı koşmak, salak salak konuşmak.
Oğlum ben artık koşamıyorum ki. Bir kilo aldım. Koşmayı bıraktım oğlum benim.
O zaman sınıfı artık okulda hızlı sergiledi.
Evet. İkinciyim artık.
Birinci kim?
Birinci ölç. Eskiden tanıştığım çocuk.
Kim o?
Yarış arkadaşı. Sen nereden bileceksin?
Kim o?
Anneanne.
Oha! Anneanne burada.
Kim o? Kim o diyorsun ya? Kim o diyorsun ya? Orhan geldi. Aç kapıyı Yarısını koyduk. Yapma kanka, deliler hareketler. Telefonumu bırak lan. Ne olsun oğlum? Arkadaşlar yavaş yavaş videonun sonuna geleceğiz.
Oha, bu nasıl oldu?
Sen çok yapma oğlum, sen bir telefonumu salsana.
Hayır ya.
Arkadaşlar telefonum için El Fatiha.
Evet var ya, bu soruyu asla bilemez.
Seni bilirim ama seni bilirim, sen bir orosun. Girdik buraya. Merdiven yapacağız arkadaşlar. Burada köylüler.
Bu sayı kaç?
Senin ağzına sıçayım sadece.
Ne oldu?
Hesap makinesi diye bir şey kalmadı.
<laughs> Yok kaldı, bak göstereyim. Aga harbiden lan kalmamış. Aga ben yana tıklıyorum 9 diyor.
Ne?
Ben 9'un yanına tıklıyorum 9 diyor.
Ya, çünkü algoritması.
Bak.
Ya sen bir git artık adam.
Bak ortaya tıklıyor.
Oğlum der çünkü algoritması o kadar.
Yani senin telefon öldü kanka.
Aynen öyle. Sen ağzına sıçtığın için.
Allah rahmet eylesin.
Sana eylesin oğlum, lütfen sana eylesin ya. Öl geber git, yemin ediyorum çocuk.
Evet arkadaşlar, bugün ne oynuyoruz?
Ananı oynuyoruz.
Bugün ne oynasak?
Ya bir git.
Bugün <laughs> WhatsApp oynuyoruz.
WhatsApp'ımı ne yapacaksın oğlum sen benim?
Evet anneciğim, babacığım, Ali Eren KNK, Agalar grubu, Umut, oğlum.
Ne? Oğlum abim o ya. Annemin eski telefonu ya, 2018'den beri var o telefon.
Sen ne yapıyorsun? Seviye Ömer, Ali Eren Keneki ve Umut.
Ali Eren o. Ali Eren KNK var ya, Ali Eren aslında.
Umut ne yazıyor lan? Umut yazıyor.
Oğlum onu ben kaydetmedim ki.
Kim kaybetti?
Annem etti ya, hatırlamıyor musun?
Nereye etti ki onu?
Oğlum hani ne çıkarken hani demiştik WhatsApp'a kaybettik. WhatsApp'a kaybetmiştik, hatırlamıyor musun?
Dede. Balım siz. Sen kendi balım diye mi kaydettin?
Balım. Kendimi kaydetmedim, annem kaydetti balım diye.
<laughs> Sahte dostlar. O benim, onu ben grubu ben yapmıştım. Umut.
Niye kurdum ki ya?
Sahte dostlar çünkü şu mahallenin yarısı sahte.
Biz sahte miyiz kanka?
Sen hariç.
O zaman sen de sahtesin kanka. Ben yarısı mıyım? <laughs> Ben mahallenin yarısı mıyım?
Evet.
Öbür yarısı da Ömer'in şeyi mi, göbeği mi?
Evet.
<laughs>
Oğlum Ömer bile 48 kilo falan.
Oo, ben çok daha az bunlardan.
Ben de salak.
Ömer 40.
Nasıl 40 lan?
40 o.
Geçen
Abimden daha fazla o. Ömer abimden.
bana 48 dedi.
O bayağı artmış ya.
2 gün önce. 2 gün önce.
O bayağı artmış.
Çocuk işi bir yiyor sonra da ben az kilo yiyorum.
<laughs>
Evet. Adam bu oyunu biliyor mu lan?
Hangi oyunu?
Şu oyunu. Ben daha önce oynadım.
İsmini söyleme, ismini söyleme, ismini söyleme. Hangi oyun?
Şu.
Granny. <laughs> İsmini söyleme. Hangi oyun o ya? Hey, Granny. <laughs> Granny.
Evet arkadaşlar, bugün ne oynuyoruz?
Ananı oynuyoruz kanka. Sen bir bıraksan benim telefonu artık.
Bugün YouTube oyun yok ya, YouTube oynamayalım.
YouTube niye oynuyorsun oğlum? YouTube oynanır mı?
Bugün Trendyol oynuyoruz. Bazı şeyleri alacağız.
Ne? Ne oynuyorsun?
Trendyol.
Oğlum bende Trendyol mu var?
Evet.
Bakayım.
Bak.
Bilmiyorum.
Salak ya.
O gel oğlum, kartıma para ekleyek, bir şeyler alalım ben oradan. Yarın kartıma para ekleyip internetten bir şey sipariş edeceğim.
Evet, Süper Lig Trendyol'a giriyoruz.
Girme, bir şey yapma, bir şey yapma oğlum, elleme artık benim şeyimi ya.
Evet. Sana hızlı teslimat 259 TL bir yok.
1, 2, 3, 4 tamamdır.
Sana bir
Şuraya koysak. 1, 2 buraya yetiyor.
ana şey topu lan bu.
1, 2.
Şey hile atmış lan. Berat.
1. Buraya gel.
Topu satıyor.
1, 2, 3.
Arkadaşlar sonra kendi paramla
Oğlum elleme elleme. Tam bir tane suyla yetiyor. Kova yapmam lazım benim.
kova mı?
Arkadaşlar kova. Ya sen bir sus artık. 3 tane demir alayım.
Bu kim lan?
Bakayım hangi kim kim.
Bu. Bu kim?
Bugün popüler olmuş, sen ne anlatıyorsun? Popüler olan şeye bu kim diyor. Ben bilmiyorum valla onun ne olduğunu ne olup olmadığını.
Onların kim olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum kimin ne olup ne bittiklerini bilmiyorum diyorum. Bu adam böyle. Onların kim olduklarını biliyor ama. Ya lan.
Sana sahibinden var lan.
O şeydi, babamın aracı vardı ya.
Hı.
Sahibinden satıyorduk. Benden sattılar.
Görüntüle her şey yolunu görüyor.
Arkadaşlar sınırsız su.
Ana lan Fener bizim bu yenilmiş.
Bakayım ne?
Bak.
Ana fener yenilmiş. Oğlum sohbet yayınına çevirdik. Sohbet videosunu çevirdik. Sohbet videosu var mı lan?
Aga. 02 18 13 Eylül.
Bütün halılar yetiyordu neredeyse. Yetti bunlar bana. Değişmem demiştin. Haline baksana. Elleme artık ya. Yapma nah çekme kanka.
Hala yüz basmıyor.
Video çekelim. Yapma öyle sesler. Böyle yapma. Ben buraya lamba yapacağım. O şeyi yapmayı bulursam.
Evet. Bu Ömer'in attığı kılıf değil mi lan?
Hayır oğlum benim diyorum. Çapa yapmam lazım.
O zaman peki Ömer'in attığı kılıf kimindi?
Çapa yapmam lazım. Ben nereden bilebilirim? Oğlum şey nerede? Çapa yaptım. Çapa yapmak için bir şey arıyorum.
Ben bilgisayarla oynarken.
Sen bilgisayarım mı var ki?
Yok lan yalandan diyorum. Şimdi sen onu ellemedin ya, o yüzden öyle yapmıyorum.
Ne?
Sen onu ellemedin ya, o yüzden öyle yapmıyorum. Yoksa orası kızıyor.
Elleme zaten. Video bitecek birazdan. Videoyu bitireceğim birazdan.
Evet. Ve neden? Allah Allah. Neden de ya?
Oğlum 50 yıl video mu çekeceğim? Bu arada en kötü videolardan biri çünkü senle konuştum.
Ben öyle konuşmam ben.
Oğlum sen laf edip laf edip laf edip duruyorsun. Bak benim kanalımda küfür olmaz, senin yüzünden sövüyor. Bak kötü kelimeler bile yok benim kanalımda. Çok az böyle
Ben sanki benim kanalımda var. Ben kanalımda Ben kanalımda hep şarkıyla konuşuyorum.
var oğlum sen. Oğlum böyle kanalını açmış rovaşatı çıkıyor böyle. <laughs> Koltuktan böyle olmuş.
He kanalı gördün mü lan?
Oğlum çok iyi. Koltuk kırılıyor oğlum, koltuk kırılıyor kırılıyor.
Çok ne? Çok iyi mi?
Kötü.
Ne kötü lan? Sana bir şey getirdim. Senin işin.
Rovaşatı çektin. Belli koltuk mu kırıldı, belim mi kırıldı belli değil oğlum.
Benim kırıldı göt. Şey, benim de şey var. Neydi onun ismi?
Dur. Seni ben öldüreceğim. Abi beni ne olur öldürme. O çok, çok iyi ya. Oğlum o videolar çok iyi ya.
Ben mi çektim lan onu?
O sen de vardın.
Nasıl?
Abim ekemiyorum. Işık olması mı lazım? Arkadaşlar ışıksız ekilmiyor. Anlayabiliyor musunuz şimdi beni? Güneş ışığı olması lazım. Ama ışıklar kapalırsa,
O zaman nane yersin. Ya evi yanlışlıkla kırarsan,
ışık kırılırsa
ışık kaybolursa
bak. Tamam arkadaşlar, şimdi burası kapı yapmam gerekmiyor.
ne?
Buradan kıracağım. Şöyle.
Ben her yere kapı yapıyorum.
Ben yaptım. Ya oğlum! Işık yokken bir tanesini kırarsanız arkadaşlar hepsi kırılıyor. Oğlum çok iyi mantık lan aslında. O yüzden kapıyı eski yerine koymaya karar verdim.
Aga bir şey diyeceğim.
Efendim de.
O oyunda neden öyle bir mantık var biliyor musun?
Niye?
Oğlum gerçekten çiçekler güneş ışığıyla besleniyor ya.
Güneş ışığında besleniyor da bu oyunun bugu. Yani anlatabiliyor muyum?
Bir anlatmadı ki anladım.
Kodlar yanlış. Bu arada Creeper var ya Minecraft'ta.
Hı?
Ha, o domuzdan esinlenerek yapıldı. Domuzun o kodlarda yanlışlık oldu. Ben burada geçersem şimdi şey olacak. Kırma tamam. Şarkı söyleme, şarkı söyleme.
Arkadaşlar.
Şarkı söyleme, telif yeriz. Ama sen söyleyebilirsin, sen söyleyebilirsin, sıkıntı yok. Açmadım. Şarkı açarsam telif yiyorduk. Unuttum ama. Söyle istediğin kadar. Kıyamadım sana ama ismi kalbimden silmiştim oysa.
Aga bir şeyler Yapalım mı?
Tamam, yapacağız şimdi, bir dakika kanka.
Ne yapacağız? Bir dakika, orada yaprak mı? Yaprak var lan.
Ya olur.
Sen eve yaprak mı getirdin?
Getirmedim. Ben yaprak niye getireyim oğlum eve?
Burada yaprağın ne işi var?
Ben nereden bilirim yani? Sen bana yaprağın ne işi var mı dedin şimdi bizim evde?
Evet.
Olabilir oğlum yaprak. Sen ne anlatıyorsun? Camı açıp 7 dakika beklerim ya. Şurada bir tane alakasız bir merdiven.
Fırtına mı çıktı kanka?
Ne?
Fırtına mı?
Anlamıyorum.
Fırtına mı çıktı?
Neyse arkadaşlar, şöyle bir uyuyalım. Oyunu bitireceğim şimdi.
Videoyu inşallah
İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.